Evet kıymetli misafirlerimiz, şu anda er meydanımıza.
Sakin sakin, evet. Devam, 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 devam.
63.
Öncelikle amacımız atasporumuz olan güreşimizi hem gençlere de tanıtmak hem bir bulucu bilinci devam ettirmek. Bu vesileyle vatandaşlarımızla bir aradayız. İnşallah onlar da eğleniyordur ve sporun eğlenceli tarafına bakıyordur. Bu vesileyle emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
1000'e yakın sporcumuz bizim minikler kategorisinden başlayarak yıldızlar, gençler ve büyükler, baş pehlivanlar anlamında da birçok misafirimiz, güreşçi kardeşlerimiz burada hünerlerini sergileyecekler.